İşte daha bir hafta önce Ankara'da portakal büyüklüğünde dolu yağdı.
Hı hı.
Ankara'da yollar kapandı.
Evet.
Efendim Hatay'ın bir ilçesinde 2 metrekareye 5 metrekare, yani halı kadar bir alana bulutlardan kovayla su döktüler.
Hı hı.
Bakın sağda solda hiçbir şey yok. 2 metrekareye 5 metrekare bir alana gökyüzünden kova kova su döküyorlar. Yani bir anormallik var burada. Ben hani Ankara'da yolları falan su bastı ya.
Hı hı.
Ben o yağmurun doğal ve doğal olmadığı kanaatindeyim.
Hı.
Böyle bir yağmuru İstanbul'da denemek isteyebilirler.
Evet.
Ankara'daki o felakete 15 dakikalık bir yağış sebep oldu.
Hı hı.
Tabii bunları yapıp deniyorlar ve bakıyorlar. Yani 15 dakikada ne oldu?
Ne olabilir?
Peki o yağmur bir saat devam etseydi? Şimdi AK Parti hükümeti yerel yönetimlerdeki başarılarıyla bilinir. Bunu sonlandırmak istiyor olabilirler.
Bu da bir tür sabotaj diyorsun.
Yani evet. Çünkü seçime gidiyor Türkiye.
Hı hı.
Ben Ankara'daki yağmurun doğal olmadığı kanaatindeyim. Bizim sanayi ve endüstri bölgelerimizde küçük küçük hortumlar oluyor. Bunların bir deneme olduğu kanaatindeyim. Doğu ve Güneydoğu'da bazı köylerimizde böyle küçük küçük depremler oluyor. Aslında tüm süreci yönetebilseler ve kontrolleri altında olacağına ikna olsalar, yani bundan emin olsalar, sanıyorum dünyanın geri kalan üzerinde çok daha şiddetli bir şekilde gelecekler. Fakat bu manipülasyonların bir şekilde kendilerini de etkileyebileceği endişesiyle çekingen.
Yani çok da ileri gitmek istemiyorlar yani.
Evet, gidemiyorlar. Bir taraftan da elinizdeki bu silahı çok ekonomik kullanmanız
Hı hı. Tabii.
gerekiyor. Ya böyle açık verirseniz 2 metrekare 5 metrekare bir alanda yağmur yağarsa, efendim 27 Mayıs'ta portakal büyüklüğünde dolu yağarsa insanlar bundan şüphelenebilir.
Evet.